Arkadaşlar bayramdan beri yoktum değil mi? Ben neredeyim? Görümcemgillerde.
Görümcem geldi.
Evet, Çekmeköy.
Ve eltimgilden. Eltimden görümcemgilden.
Ha, Eltiler görümceler.
Şimdi her şeye ara verdik. Ne yaptık? Gezmeye geldik. Bakın size görümcemi de göstereyim. Görümcem bir el salla. Bu da görümcemin kızı Göksu.
Goksu dönme sakın.
El salla. Döndü. Teşekkür ederim. Bak çok tatlılar değil mi? Onlar benim işte akrabamgiller.
Çok. Nazar etmesinler.
Akrabam gilde.
Bir de burada Dilara var.
Dilara da.
Bakın size Dila.
Merhabalar.
Dilara ve Asaf.
Oğlum Asaf.
Asaf neredesin?
De.
Buradasın. Çok tatlısın.
Ha, o biri nerede?
O da diyor ki ben de buradayım.
Evet.
Ben de buradayım, beni de unutmayın diyor.
Şimdi görümcem Zeynep bize ne yapmış? Hadi bilin bakalım bunun adı ne?
Kesmen göstermen lazım.
Bunu Gök kim yaptı?
Keselim de tabak yapalım.
Göksu sen mi yaptın? Kim yaptı? Sahip çıkın tatlıya.
Annesi yapmış.
Ha. Neydi Zeynep?
Haşhaşlı revani.
Bakın beceriklilerin beceriklisi görümcem.
Tarif isterseniz yazın.
Ha- Haşhaşlı revani yaptı.
Revani.
Tarif isterseniz yazın.
Ben Ramazan boyunca yemek yaptım ama hiç kimseye ne gösterdim yaptım ne tarif.
Ne yani şimdi beni mi reklam ettin?
Aa, olur mu sen güzel tarif verirsin ben tarif veremem.
Hadi kesme de sana olsun al bakalım.
Hadi kesiyoruz.
Bak büyük yengemiz kesiyor.
Şöyle keselim.
Yengem.
Şöyle keselim.
Revani kesme merasimimiz.
İnşallah.
Şöyle
İnşallah dibi yanmamıştır.
Yenge bana en büyük dilimi keser misin?
keselim.
Bakın.
Dur. Şuradan da yapalım. Aa,
Allah'ım ne kadar güzel kesiyorsun.
ne kadar becerikliyiz, ne kadar.
Ne efendim?
Heh, Evet, şimdi çıkaralım oradan.
Evet. Şimdi
Hadi inşallah yanık yeri olmaz.
yaktı.
Şey, <laughs> tepsi ince bilmiyorum ki vallahi kenar sanki yanmış gibiydi ama.
Ay inşallah yanık olursa göstermem sen merak.
İnşallah yanmamıştır. Yok
Altını
Yok.
yanmamış
Hiç
göstermiyoruz.
galiba.
yanmamış.
Yok yanmamış.
Şimdi çoğunu sana verdik.
İşte. Ay en çoğu bana geldi. Şimdi arkamızdan da ışık vurduğu için beni net göremiyorsunuz. Şöyle döneyim. Özlediniz siz beni ya.
Bir şeyimiz de var, poğaçamız da var, kekimiz de var.
Şöyle iyice bakın.
Anam yok gel gel şiştik Ha şunda birine şey yap.
Ay. Şimdi
Abime de şey.
Ver tarifi.
yengem servis yapıyor yengem.
En sevdiğim iş.
Yengem. Yengemin en sevdiği iş
Abim yiyemez mi? Koy iki tane.
Yok bir tane yeter.
yemek yapıp servis yapmaktır.
Niye kız yesin? Hafif tatlı.
Yemez.
Bir tane yesin yenge.
Yemez. Bir tane yesin işte bir tane.
Ben dökülenleri bile yerim ya.
Sen kendine de al.
Ben tatlı benim en sevdiğim şey. Aman ya Rabbim bal gibi.
Çatal.
Görümcem nasıl güzel bir tatlı yapmış aman. Parmaklarımı yedim.
Yetiyor mu o kadar?
Dilara bir çatal ver test edeyim.
Tamam.
Testimizi de ya.
Tabii.
Bir, bir tane. Onların uçları ince ya.
Bizim çağrı olacak şimdi yarısını götürmüştür.
Şuraya Allah be.
Bizim çağrı olsaydı Zeynep, çağrı olsaydı
Tamam tamam. Çay.
Bakayım.
yarısını götürmüştü onun.
Valla.
Hah.
Hadi yengene de ver anne.
Dilara Hızır gibi yetişti arkadaşlar.
Da, şey dayı, taba, koy dayıya da verelim çayda. Abim şeker atıyor değil mi yenge?
Hı hı.
Şimdi sizin için test ediyorum.
Ben de bakayım önce teste.
Küçük sehpayı çıkar kızım. Küçük sehpayı dayının oraya koy.
Çok güzel.
Hmm.
Nasıl?
Eğer yarışmada olsaydık Zeynep bil ki bir sürü kusur bulurduk ama misafir olduğumuz için hmm.
Yok.
Enfes.
Gayet güzel.
Evet.
Şekeri falan da güzel olmuş.
Dibine de tutmamış. Niye kandırdın bizi?
Valla ben tutmuştur dedim ama.
Evet.
Tepsi çok ince.
Dilara böyle çok iyi oluyor.
Tepsi ince öbürüne de dökmek istemedim.
Değil mi?
Yok çok güzel. Ellerine sağlık.
Çek bebeğim he- hepsini çek sen ye.
Aa, niye o kadar şey yaptın? Götür.
Sen beni çek diyor.
Hmm.
Şeker.
Hmm.
Şeker.
Kameraman.
Onu sana gel şeker götür.
Hı hı, hı.
Gülüm sen çay içiyorsun değil mi?
Evet.
Çaysız olur mu?
Çaysız olmaz.
Yengem içmedi ya.
Ay.
Yengem oldu mu olası içmez. O limonata içiyor.
Ben aynen. Sevmem çay.
İçmişsin o limonata içsin.
Ne?
Hı.
Gel sen de otur hadi.
Şeker atacak mı canım benim?
Yok ben şeker kullanmıyorum.
Değil mi? Şey, Hasan gibi şeker kullanmıyoruz ama tatlımız meşhur.
O kadar tatlıyı büyüğünü aldı.
Yani.
Şey, şeker kullanmıyorum.
Kızım sen de anne.
Ne güzel.
Evet ben şeker kullanmıyorum.
Götür sen de al tabağını.
Tatlıyı seviyoruz ama kullanmıyoruz.
Hangisini alayım? Tatlıyı seviyoruz ama şeker kullanmıyoruz.
Hangisini alıyorum?
Hı.
Al al al.
Eksik mi bir tane?
Hangisini alırsan al.
Dilara'nın var. Annene ver.
Yok alırım ben sonra. Alırım.
Dilara çay içecek mi?
Yok ben içmiyorum.
O
Neden?
Ben de çaysız.
kameramanlık yapıyor.
Ha, ha, ha.
Dilara bugün bizim kameramanımız oldu.
Ha.
Dilara'ya teşekkür ediyoruz.
Tamam.
Ne demek?
Bakın iki elim de boşta.
Öyle yap.
İki elimde bu.
Yoksa şimdi böyleydim ben.
Efe'ye de koyalım.
Değil mi?
Gökçe otursaydın tatlım.
Ben çok korktum yandı diye ama.
Yok yok.
Aa,
Yanmamış.
Efe'yle şeye yedir bari Asaf'a. İç sen iç.
Al onu da. Ne ben içiyorum al sen.
İç iç. İç bacım iç.
misafirliğin en güzel yanı hiç. Yemek yapmıyorsun ya hep her şey önüne geliyor. En sevdiğim şeydir o.
Aynen aynen. Kek de vereyim mi? Kek de yiyor musun?
Bakayım.
O günü yapmıştım fındıklı havuçlu.
Yok ben yemiyorum.
Güzel ama.
Hadi hatırın kalmasın.
Fazla.
Ha sen seversin hadi al bir tane ha.
Hatırın kalmasın ondan da ye.
Ha.
Ha.
Tamam. Hmm.
Öyle yap abim yer mi?
Hı, hı, hı.
Bilmiyorum sanmam. Yeni yemek yedi ya.
Ne?
Yemeğe gerek yoktu. Bunları koysaydın yerdik hepsini. <laughs> Poğaçayı onu bunu.
Ben her şeyi yerdim.
Tamam getireceğim.
Hı hı.
Asaf.
Kız Dilara sadece beni mi çektin? Aa rezalet.
Ramazan gel babaannem gel.
Yengemi de çek.
Hepimiz kibar kibar yiyor bak.
Gel sana tatlı vereyim gel.
Aa!
Gel sana tatlı vereyim de ye gel.
Dilara ben tadına bakıyorum.
Mama.
Şimdi arkadaşlarımı korkutma.
Hele.
Onlar diyecek ki anam bu Gülay ne yiyor ne yiyor?
Gel annem gel. Gel annem sana tatlı vereyim de ye gel.
Kimse evine çağırmayacak.
Gel babaannem gel.
Çatal.
Sana vermediler mi tatlı?
Aslında arkadaşlar ben bunu yiyorum ama yalan söyleyecekmişim.
Ha.
Vermediler mi sana tatlı?
Bir hafta bir şey yemeyeceğim.
Sana tatlı vermediler mi?
Aldım ya ben.
He.
Duy da inanma.
Ondan veremem, benden verem. Sen böyle yengen yanına otur annem.
Ara vereceğim ben.
Allah herkese yürü ya kulum demiş. Bana da ye ya kulum <laughs> demiş. Yemek yemeyi çok seviyorum arkadaşlar. Arkadaşlarım, görümcemgiller çek. Onlar beni, arkadaşlarım beni çok gördü.
Öyle.
Görümcemleri çek.
Görümce torun doyuruyor. Hı.
Hmm.
O da nasıl bakıyor?
Ben de burada kameraman Dilara.
Seni her yere götüreceğim Dilara.
Tamam.
Sen beraber gezin.
Tamam olsun.
Sana şeker alacağım Dilara.
Hayır. Dilara benim kameramanım olacak. Dilara gene beni çekiyorsun.
Nasıl yapayım?
Çevireceksin şöyle.
Dur beni çekme.
Çekmeyeyim mi?
Ramazan bile güldü.
Hı.
Bunlar da çekilmek istemiyorlar.
Çok mu güzel anne?
Şekerim, şekerim yükselirse.
Neden?
E, o kadar aşk tatlı olmamış diyor. Ben bakmadım tadına da.
Değil ama işte benim şekerim var ya.
Arkadaşlar kameramanım yeni olduğu için bilmiyor. Sürekli beni çekiyor.
Bir şey olmaz.
Yani bir de özleştik ya biz. Uzun zamandır hiç video çekmiyordum.
Aynen.
Canım Dilara'm.
Yo çok güzel olmuş.
Dilara'yı yanımda işe alıyorum. <laughs>
Birlikte çalışırız.
Evet.
Videoları çekin çekin atın siz.
Yakın olsaydı video çeker çeker yapardınız YouTube'larda.
Aynen. Evet ya. Güzel olurdu aslında.
Evet tamam.
Sen buraya taşın.
Aynen.
Alt kata gel.
Sen bir daha evden çıkarsan taşın.
Alt kat boş nasılsa gel.
Tamam.
Aynen. Video çekeriz her gün.
Evet.
Video çekin çekin.
Gezersiniz.
Boş ver gerisini.
Arkadaşlar üzgünüm.
Çocukları da alır.
Dilara gerçekten sadece beni çekti. Sizleri seviyorum. Hmm, Hoşça kalın. Çünkü rahat yemek yemiyorum. Ben bunların hepsini kibar kibar değil böyle löp löp atıp yerdim ama size ayıp olmasın diye. Hoşça kalın diyorum.
Hoşça kalın.